Videomuza geçmeden önce dizimizin aksiyon sahneleri artırılsın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümü, izleyicilere aksiyon, entrika ve büyük hesaplaşmalarla dolu sahneler sunmaya hazırlanıyor. Halil İbrahim uzun süredir sessizliğini koruyordu. Ancak yeni bölümde intikam ve adalet için harekete geçecek. Kaan ve Didem ona ve sevdiklerine karşı birçok entrika çevirdi. Ancak şimdi bu kirli oyunların hesabını vermek zorunda kalacaklar. Halil İbrahim, Kaan'ın kontrol ettiği alanlara sızarak büyük bir operasyon başlatacak. Bu operasyon Halil İbrahim'in sadece kişisel hesaplaşmasını değil, aynı zamanda gücünü ve etkisini de artırması için kritik bir adım olacak. Dizinin en büyük sürprizlerinden biri de Zeynep'in hamile kalması olacak. Bu durum hem Halil İbrahim hem de düşmanları için büyük bir dönüm noktası yaratacak. Son bölümlerde izleyiciler aksiyon sahnelerinin azalmasından şikayet ediyor. Hudutsuz Sevda, sert çatışmalar ve gerilim dolu sahneleriyle bilinen bir dizi olmasına rağmen son zamanlarda daha çok entrika ve planlar üzerine yoğunlaştı. Ancak izleyicilerin büyük bir kısmı aksiyon sahnelerinin tekrar artmasını ve dizinin eski temposuna dönmesini istiyor. Bu yüzden önümüzdeki bölümlerde daha fazla silahlı çatışma, takip sahneleri ve güçlü yüzleşmeler bekleniyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.